Şşş, sessiz olun. Barbaros'tan gizli yapıyoruz bunu. İçeride ama duyar mı duymaz mı bilmiyorum. Tüm saçımı boyayacağım. Saç boyama vlog. Hiç yapmadığımız bir video. Saç boyama videosu. <laughs> Bütün saçımı boyayacağım bu kez. Şöyle ufak bir takım katlar attım ama çok da hoşuma gitmedi. Pembeler gördüğünüz gibi aktı. Bu ne zaman? Işık çok sarı. Normalde çok daha böyle şeker şeker bir pembe haline geldi. Ama biraz ışıktan turuncu yansıyor olabilir şu anda. Kötü kesinlikle değil. Artık diplerimi açmıyorum. Diplerim geldi. Çünkü bu pembeyle belki böyle biraz daha uyumlu gibi gözüküyor. Bilmiyorum. Valla ışık nasıl vuruyor? Ekranda yani kamerada nasıl görünüyorum? Yüzümün ne kadarı görünüyor? Saçım boyarken görünecek mi falan. Bu böyle bir sürü soru vardır aklınızda. Benim var. Bakayım bir. <laughs> Çamaşır makinesinin borusu ve kurumak üzere bırakılmış el bezlerim görünmekte. Onun haricinde pek bir şey yok. Bildiğiniz bu boyam vardı. Marshmallow rengi. Şu an bir günlük kirli olduğu için saçım biraz sönük ve dipler hani yine bir tık koyu görünüyor olabilir. Kaş rengimi açsam mı diye sordum Instagram'da. Çünkü kaşlarım çok koyu gelmeye başladı gözüme, özellikle saçlarımla olan uyumu. Ama açmayacağım çünkü bu pembe ve kendi rengim meçi ikisinin böyle hani hem dip boya hem kaş boyam ve pembe benim gözüme batmamaya başladı. O yüzden dip boyası yapmadım ve kaş rengimi açmadım. Çünkü hepsini boyamayı düşünüyorum pembeyle. Ama bunun videosu var. Hem de böyle acayip uğraşılmış, hani kaldırılmış böyle aralardan daha balyaj gibi böyle ışıl ışıl pembeler katılmış bir videosu var. O yüzden de vlog gibi olsun, full boyayalım diye bugün bu marshmallow'lu ve saç kremiyle komple saçımı boyayacağım. Normalde saç kremi kullanmayın demiştim. Çünkü homojen bir kıvam alamıyor ve hani tamamı eşit karışmadığı için yer yer farklı renkler olabiliyor demiştim. Ama bu kez risk alacağım ve hepsini saç kremiyle boyayı karıştırdığım bir meç haline getirip pastel bir ton yakalamaya çalışacağım. Ve birazcık daha uzun tutacağım. Normalde 40 dakika yarım saat arası tutmuştum. Bu kez bir saat tutacağım. Çünkü saçıma yapışsın istiyorum renk. Son yıkayışımda çok çok fazla aktı. Onun sebebi de kepek şampuanı kullanmış olmamdı. Hayatımızda bir kere böyle bir çılgınlık yapalım yani. Bence öyle. Hepinize öneriyorum. Yapın. Şimdi ben bir de kısa video çekeceğim. TikTok'a veya Reels'a falan bir yerlere yüklerim diye. O yüzden birazdan başlayacağım. Bir çekimim daha var. Ondan sonra başlayacağım. Hemen boyayı ben döktüm, karıştırdım. Yerlere falan fışkırttım. Kısa videomu çektim, geldim. Şöyle bir şey oldu. Yani burada da aynısı var ama biraz göstermem zor olacak diye oraya ekleyeyim dedim. Çek çek tatlı. Ben ipek saç kremi kullanıyorum her zamanki gibi. Çünkü daha ucuz.
Şimdi bunu iyice karıştırmam lazım bildiğiniz gibi ama böyle hani çok iyice karıştırmam lazım ki başımıza bir iş gelmesin açıkçası. Çünkü en çok korktuğum şey buydu biliyorsunuz. Ama bir yandan hem bu boya yetmeyecek. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Hani saçıma sürdüğümde çok fazla boya gittiğini ve bir kutunun, yani şu şekilde bir şişenin benim saçıma yetmeyeceğini söylemiştim. O yüzden onu fark ettikten sonra da dedim bunu saç kremiyle karıştırıp hem pastel bir ton elde etmeliyim. Hem de boya yetmeyeceği için biraz olsun yani yettirebilir hale gelmeliyim dedim. Şöyle bir netleşsin de izleyin. Alttakini saç kremiyle karıştırdım öncesinde. Şimdi tamamını, geriye kalan hepsini kasemin içine koyup tekrar hepsini birlikte karıştıracağım. Fışk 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 olacak iş değil. O yüzden tamamını şöyle etrafı dökülüyor. Dökülme canım, dökülme canım. <laughs> Şimdi ben böyle renkli renklere geçtim. Birkaç rengini deneyip bırakacağım. Ama şöyle bir şey de var. Normal saç boyalarına, market boyalarında çok merak ettiğim renkler oldu. Hatta yeni çıkan renkler var şu anda. L'Oreal Cream'in Nude serisi çıktı. Çok merak ediyorum. Eğer denediyseniz yorumlara tecrübelerinizi, yani böyle işte boya hakkındaki fikirlerinizi yazın. Şimdi bu şişem bu şekilde aslında bitti. İçi boş. Ama çok minik içinde kaldı. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bunun içine çok az su koyacağım. Çok az ama bakın. Böyle pışt. Bak şu kadar. İyice pastelleşmesi için. Bu arada şurada tam şu an gördüğünüz yerde şey var. Bir renk pastelleştirici. Eğer siz bu şekilde saç kremine güvenmiyorsanız ya da işte hani işiniz kesin olsun istiyorsanız renk pastelleştirici diye boyalar var. Linkini yine aşağıya açıklama kısmına koyarım videonun. Onlardan da satın alıp boyanızı pastel renge getirebilirsiniz. Suyum da şu kadar filan boyayla karışınca oldu. Biz böyle sineğin yağını çıkarttık. Elime bulaşıyor. Bunda hiçbir vallahi artık korkmuyorum. Tişörtüme de bulaşacak ki rezil bir tişört. Önemli değil. Tamamını alttan üste şöyle. Birazcık daha cıvık bir kıvam oldu. Hem saç kremi dolayısıyla hem de su koyduk. Benim korktuğum ve çekindiğim kısım şu pembe olan saçlar. Şu anda daha da mı pembeleşecek ama bayağı aktı değil mi yani bakın. Şöyle bir şey hayal ediyorum. Bunu yaptıktan sonra tüm saçımın boyanıp ve akıp bu hale gelmesini çok hayal ediyorum ve çok istiyorum. Böylelikle kaşlarımın da böyle koyu koyu görünmesinden kurtulmuş olacağım bence. Şöyle dipten boyayacağım ama en dipten de boyamayacağım. Çünkü zaten kendi rengim yani <laughs> ne kadar etkili olabilir ki? Ellerimin batmasıyla çok fazla ilgilenmiyorum. Çok endişelenmiyorum. Olabilir. Dedim olabilir. Bu renkli boyalar ay dibime geldi. Bak şu dibime gelmesini istemiyorum mesela. Bu renkli boyalara istemiyorum dedikten 3 saniye sonra ben.
Bu renkli boyalarda şey problemi var biliyorsunuz. Hepsi tek renk olmuyor. Böyle hani kimi koyu, kimi yer açık renk oluyor. Ben bundan çok rahatsız oluyordum. Özellikle böyle diğer insanlarda gördüğümde ya işte keşke tamamı pembe olsa ya da hiç olmasa mı acaba falan diyordum. Benim balyaj gibi olma durumundan bahsetmiyorum. Hani burası mesela koyu bir pembe, uçları açık bir pembe. Atıyorum. Anladınız değil mi? Her tarafını pembeye boyamış ama her yeri aynı tonda tutmamış. Ama kendimde hiç rahatsız olmadım yani. <laughs> Dipler böyle daha bronz, uçlara doğru böyle daha açık pembe ve böyle akmış olma hali çok belirgin ama beni rahatsız etmedi. O yüzden de dedim ki ya hepsini boyayabilirim. İlginç geldi hatta bir yandan da. O yüzden böyle komple boyamaya karar verdim. Böyle. Bu arada Barbaros böyle tamamını boyadığımı bilmiyor. Ona böyle sürpriz yaparız. Bakar böyle aa diye. Hı? Şaşırır mı? Bilmiyorum ki. Bence şaşırmaz, gayet böyle gibi bir tepki verir. Böyle bir tepki verir. Şarjım bitiyor. Çok üzgünüm. Çok çok üzgünüm şarjım bittiği için. Büyük oranda boyadım. Şu gördüğünüz, bakın şimdi. Bakın. Farklılıkları görüyor musunuz? Yani tek renk asla boyanmıyor. İşte bundan bahsediyordum ben. İstemiyorum böyle olmasın diye. Ama oldu bu arada. Bu arada çok kötü durumdayım. Ama oldu ve hani yapabileceğimiz bir şey yok. Bunu kabullenmek zorundayız. Sadece şöyle bir kat daha belki hani daha sarı görünen yerlerin üzerinden boyayla gidilebilir. Şöyle şöyle. Bu arada ellerim falan ne hale gelecek bakalım. Hep birlikte göreceğiz. Yüzüme. Ne yapacağız? Hadi be. Ha? Çıkmayacak. Sonuçla geleyim. Evet. Hadi bay. Çok çok kötü oldu. Çok kötü oldu. O kadar beğenmedim ki. Neyse bir kurutup Barbaros'un yanına gidelim. Ona gösterelim. Bakalım tepkisi ne olacak ama ben hiç beğenmedim. Buralar başka renk. Buralar bilmiyorum. Burası başka. Neyse yarın kurutup öyle bir daha çekeyim. Birazcık üzgünüm. Hello.
Selam tatlım.
Nasıl saçlarım?
Bence harika.
Ha.
Ne?
Duy da inanma, yalan.
<laughs>
Şuraya bak.
Ha.
Keşke giyinik olsaydın. Sansür. Buradan da belli olmuyor hiç. Şu an videoda hiç belli değil ama yarın güneşte çekeceğim. Göreceksiniz rezaleti. Rezalet. Nasıl böyle karanlıkların içinden? <laughs> Ertesi gün oldu. Saçlarım bugün de çok kötü. İlk kez bu kadar saçlarımı beğenmediğim oldu. Galiba saç kremini karıştırdım ve boyayı saça eşit dağıtamadım, tarayamadım. Yani bir sürü aksilik çıktı ve hani görüyorsunuz yani kaç renk gerçekten göremiyorsunuz bu arada. O kadar da net olmuyor ekranda. Şuradan bak, çok net bak.
Bu renge bak ve şu renge bak yani. İnanılmaz kötü ya. Hemen akıtacağım. Bugünü geçireyim. Şöyle birazcık saçım yağlansın. Dipler de bayağı kötü. Akıtma videosu hazırlayacağım. Önümüzdeki haftada onu yayınlarım büyük ihtimalle. Hiç beğenmediğim için çok acil akıtmam lazım. Facia. Gerçek bir facia. Neyse, şimdi ne yapayım biliyor musunuz? Birlikte hazırlanmaya başlayalım. Bu ara böyle bilekliklere kafayı taktım. Acayip taktım ama. Özellikle bunu çok seviyorum. Instagram'da takip edenler hepsinin linkini, nereden aldığımı falanını filanını gördü zaten. Benim çok fazla makyaj malzemem yok. Belki daha önce gördüğünüz ürünleri kullanıyor olacağım. Rimelim mesela fixtir. Şu. Böyle gözaltı kapatıcısı, ekstra işte fondöten falan o tarz şeyler kullanmıyorum. Sadece BB kremle gözaltımı, üstümü, artık gözümün etrafında ne varsa oraları kapatıyorum. Bugün de yapacağım şey aslında biraz bu. Çok çok azar azar şöyle ve biraz da böyle. Bu kadar. Süreceğim BB krem miktarı bu çünkü zaten bakın sivilceler, parlaklıklar, hani ayna gibi bir durum var. Kaşımızı tarayalım. Maalesef bu kaş ürününün ne olduğunu söylemeyeceğim. <laughs> Böyle bir kaş ürünü bilenler yorumlara yazabilir. Özgür. Ama ben ne olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü daha önce kullandım ve bana soruldu ve ben de bununla ilgili bir Reels çekeceğimin sözünü verdim. O yüzden şu anda buradan paylaşırsam Reels çöp olur. Çöpe gider. Siz de merak ediyorsanız Instagram'dan takip edin ve görün. Kaş wax'ım böyle. Bu yıllarca gider diye düşünüyorum. Bu şekilde tarıyorum ben. Bu kaş wax'ı ile ilgili en sevdiğim şey çok uzun süre bu şekilde kalıyor olması. Böyle katır kutur kalıyor olması. Sevmediğim şey ise makyaj temizler gibi yıkayıp silmem gerekiyor. Diğerleri de böyle mi bilmiyorum ama güzel aslında bir yerde. Kaşınızı almanıza gerek kalmıyor. Artık kaşları almayı bırakıyorsunuz filan. Her kaş için geçerli değil de. Böyle. Devam. Bugünkü kıyafetlerim böyle keten bir şort üzerinde böyle örgü bir crop giymeyi düşünüyorum. Onun rengi de böyle bordo ve hani değişik renklerde. Şöyle bir şey yapabiliriz. Böyle bir dümdüz bir far. Böyle geçtik. Benim için koyu olacak yer şurası olacak bir noktada. Burayı koyu yapacağım. Geri kalanını hafifletebilirim. Bu arada <laughs> Benception nasıl? Kullandığım renk şu. Şu en baştaki. Şimdi elimizdeki fazla farı şöyle şöyle sildikten sonra benim burada hemen gözüme kestirdiğim bir altın rengiyle serçemi buluşturuyorum. Bu şekilde. Sonra bunu göz pınarlarıma, bir daha olmadı.
Bu kadar. Bu. Tırnağımla, bak tırnağım ve kahve bir far. Ve eyeliner. Göremediniz. Bir daha yapalım. Bu kadar. <laughs> Eyeliner işi de bu kadar. Allığı pembe seçiyorum. Ve böyle biraz göz altına gibi. Hani şöyle. Burası abartılı. Niye öyle oldu? Okey. Ruj. Etrafın dağınıklığı için hiç kusura bakmayacaksınız. Giyindim. Böyle bir şort almıştım dolaptan. Onu giydim. Şöyle çok rahat, bol ve acayip şık. Büyük ihtimalle bu yıl komple bunu giyeceğim. Full ve sadece. Rujumu birazcık sildim çünkü yüzümü böyle tövbe tövbe yok ettim. Rujsuzum. Saçımı mecburen ağlayarak da olsa topuz yapmak durumunda kaldım. Bu crop top'ı biz örmüştük annemle geçen yıl, onu giydim ve hafif dar gelmeye başladığını fark ettim. Şuralardan bir çekme var. Rahat edemedim, böyle konuşayım istedim. Kardeşimle birlikte gezmeye gideceğiz. Ne gezmesi? Abla. Ne gezmesi? <laughs> Bunu siz değil onlar soruyor. Valla yemek yiyeceğiz. Bir şurada dönme dolap gibi bir şey var. Ona binmek istiyorlar her geldiklerinde. Ona bineceğiz. Tanıştınız mı siz benim kardeşlerimle? Tanışmış olursunuz. Bu arada şu dağınıklık için de hiç kusura bakmayın. Kurusun diye oraya oraya her şeyi atmış olabilirim. Bu her vlogda gerçekleşebilir. Çıkıyoruz biz şimdi.
Dönüş vlogu çekiyoruz arkadaşlar. Bütün gün bir sürü mağaza gezdik. Hiçbir şekilde video çekmedik. Şimdi eve dönüş çekiyoruz.
Evet, eve dönüyoruz.
Telefonumuz olsaydı da alsaydık da bak diye.
İpime bak. <laughs>
Etmeden hızlı çiğniyor.
Ha, okey.
Ha. Hızlı hızlı çiğneyecek misin?
Ben zaten şimdi gideceğim.
Alın bakalım.
Tavuk pilav atarım.
Wow. <laughs> Burada bir dakika şunu tutayım. Ne yapıyoruz şimdi? Direkt sürüyor muyuz?
Ya da bilmiyorum, şimdi de gidebilirim yani. Farklı bilmiyorum ne yapacağım ya. Şu an kararsız kaldım.
Ne oluyor? Sıcak mı soğuk mu?
Çiğne çiğne.
İyi tamam.
Ağzına tutma.
Tamam. Denk gelir.
Çok soğuk, ısıramıyorum. Kaçmış yani.
Azotu mu kaçmış?
Burnuna yapıyorsun. Açacağım ama korkuyorum şimdi donar diye.
Hani bitti bunun dumanı. Tadı nasıl? Cips mi?
Normal mısır gevreği işte. Şey var ya sütlenen. Onun aynısı.
Bitti herhalde. Hadi gidelim eve.
Ne oldu öyle ya? Ne oldu öyle ya? Ne oldu? Günler günler sonra videonun sonunu çektim. Nasıl? Az önce nasıldım? Böyle balkonda duygulu pozlarda. Poz, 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 arada bir poz. <laughs> Kız dur. Hadi git, hadi git, tamam. İyi gel hadi gel. Pozlardaydık Paris'le. Ya bu saçım ne oldu benim? Niye böyle oldu? Bize ne oldu? Dizlerimi... Bize ne olduğunu size özetleyeyim. Videonun başında nasılım? Böyle acayip saçımı pembe yapacağım. Wow, Barbaros'u şaşırtacağım. İşte bir sürpriz bu filan. Şimdi sonuç. Bu akıtılmış ve gerçekten böyle bir hale yola sokulmuş hali. Yani bu iyi hali. Güzelleştirilmiş, parlatılmış filan hali düşünün artık siz. İlk boyadığımda böyle bir kısım yerler mesela şuralar filan fuşyaya yakın bir pembeydi. Şuralar, şu gördüğünüz sarı gibi olan yerler bu renkti. Yani aradaki farkı ne ben anlatayım ne de siz görün diye videosunu çekmedim. Ama bayağı ağladığımı hatırlıyorum. Saçlarım çok kötü. Hiç beğenmedim. İlk defa bu kadar kötü olduğunu gördüm saçlarımın. Evet, beğenenler de çıktı aslında. Instagram'da özellikle DM'lerde çok tatlı şeyler yazanlarınız oldu. Tabii ki teşekkürler ama işin ilginci gerçekten o kadar güzel insanlar biriktirmişim ki ben hem bu kanalda hem Instagram hesabımda. Galiba beğenmediğini ve saçımın olmadığını söyleyen sadece bir kişi vardı. Ki ben hani yana yakıla bunu yırtınıyor olmama rağmen ve hani bir yerde de yaptığım saçların arasında gerçekten en kötüsünün bu olmasına rağmen hiç kimse kırıcı, böyle beni üzücü ya da böyle moralimi bozacak bir şey bile söylemedi ya. Gerçekten hepiniz çok güzel insanlarmışsınız. Bunu bir kez daha görmüş oldum. Zaten de biliyordum. Yani beni izleyen insanlar ne kadar kötü insanlar olabilir ki? Değil mi Paris? Hayır, kötü insan beni izlemez. Ben de kötüdür. <laughs> Saçlarım bok gibi. Ya.
Halen daha öyle. Şöyle bir şey yaptım. Yaklaşık 3 veya 4 seferdir sürekli olarak kepek şampuanı ile yıkıyorum ve kepek şampuanı gerçekten çok güzel akıtıyor. Akıtabileceğini düşündüğümüz bir şey daha var. O da Hacı Şakir beyaz sabun. Ama Hacı Şakir daha ziyade böyle koyu renk saçlarda etkili olduğu için ben pembeye kullanmadım. Ve zaten görüyorsunuz ne kadar kuru olduğunu şu an. Kupkuru saçlarım. Böyle saçma sapan modeller yapıyorum. Küçük kızlar gibi bak. Böyle çektirte çektirte bunları böyle kabarttıra kabarttıra. Sürekli örüyorum ve açıyorum ki böyle hafif bir dalga ve kabarıklık olsun ki hani o renklerin birbiriyle inanılmaz uyumsuz böyle yama yama hali görünmesin diye. Çünkü saçlarım benim çok düz olduğu için böyle bir zebra gibi boyayabildiğim yerler ve boyayamadığım yerler olmak üzere saçlarımda böyle part part <laughs> renkler var. Ve tamamen sorumlusu bunun benim. Tek düşündüğüm şey şu. Renk çok fazla baskın ve böyle pigmenti çok yüksek bir renk olduğu için ben böyle dikkatli bir şekilde parça parça ayırıp ve her yerini eşit bir şekilde dağıtıp boyamaya uğraşmadım. Biraz kolaya kaçtım. Evet, zaten hali hazırda pembe olan yerler daha da pembeleşti. Fakat böyle iyice açık renk olan tepelerde duran sarı yerlerse çok fazla boya yiyemediği için boya tutunamadı ve sarı kaldı. Hal böyle olunca ben tabii çok büyük bir mutsuzluk yaşadım. Aslında bu kanalda galiba beğenmediğim ikinci kez bir işlem oluyor. Bir de çilek ombreyi çok içime sindirememiştim. Böyle hani dibi daha koyu kırmızı, uçlara daha açık pembeye doğru kaçan bir renkti o da. Yine renk eşitsizliği olduğu için de benim gözüme hoş gelmemiş olabilir. Böyle böyle kendimizi de tanıyoruz aslında. İnsan da bir düzgün boyar, öyle değil mi? Artık böyle tek başına kendi kendine sürekli saç boyadığın zaman hani her türlü yaparım rahatlığına erişiyorsun. O da seni hataya yönlendiriyor. Ha, boyanmıştır, boyanmıştır ya falan diye devam ediyorum. Neyse, akıttım büyük oranda. Şu an çok kararsızım. Biraz sizin yorumlarınıza göre, böyle Instagram'da da yazacaklarınıza göre ilerleyeceğim. Özellikle bu videonun altına bu konuyla ilgili fikrinizi yazarsanız çok çok güzel olur. Sizce böyle komple akıtıp bir nude renk. Çünkü nude'lar tekrar moda oldu. L'Oreal harika gözüken bir seri çıkardı. Öyle bir renk bir boyayalım mı? Tamamını akıtıp. Yoksa bekleyelim, zamanla akar zaten. Şu anda da çok çok kötü gözükmüyor mu diyorsunuz. Zaten böyle ben arada balkonlarda böyleli falan durduğum videolar koydum. Saçımın arkasını, yanlarını falan biraz daha net görebilin diye. Akıt hepsini, kurtulalım. Hem akıtma videosu izleriz hem de L'Oreal'in Nude serisini çok merak ediyoruz diyorsanız yorumlarda yazın. Yok hayır ya, Boş ver, pembe güzel, nude'u her zaman boyarsın. Bir de akıtmakla uğraşma, böyle bir videoya bir kez daha ihtiyacımız yok diyorsanız da yorumlarda yine yazın ama şöyle bir nüans var. Benim ilk saç boyası akıtma videom amonyaklı ve böyle hani kimyasallı bir saç boyası, market boyasıyla boyanmış saçı akıtmak içindi. Şimdiki ise gördüğünüz gibi amonyaksız, yarı kalıcı diyebileceğimiz Jeans Color'ın, ona benzer markaların boyalarını akıtmak için kullanılacak bir saç boyası akıtma içeriği olacak. Yani kimyasal bir işlem yapmayacağız. Daha doğal şekilde akıtmaya çalışacağız. O yüzden bu videoda aklımda var. Ama dediğim gibi sizler zamana yayarak akıtmak istiyorsanız yine kepek şampuanı benim gibi. Ve beyaz sabun kullanabilirsiniz ama beyaz sabun biraz daha fazla kurutuyor. Çok işlem görmüş saçlarda kepek şampuanının bir tık kuruttuğuna inanıyorum. Benim kullandığım kepek şampuanı ise bunların arasındaki en iyisi. Hemen getirip göstereyim mi? Hadi belki ihtiyacı olan vardır. Burada benim değil ha, Barbaros'un. Barbaros kullanıyor da kepekleri falan var onun. O yüzden o kullanıyor. Benim değil yani ama getiriyorum. Aha da bu. Netledi mi kamera? Bu ekstra hacim 7/24 kepeksiz gözle görülür bir fark falan. Yeni aktif formül falan filan. Kepeğe karşı etki. Yani bildiğiniz Head and Shoulders'ın bir şampuanı. Mükemmel kokuyor. Ya bu şampuanı ben kesinlikle kullanabilirim. Zaten hacmini görüyorsunuz. Hacim için bir şey söylemeye gerek yok. Tabii örüp açtım. Böyle bir şeyler yapıyorum sürekli. İşte tepeden topuz gibi bir şeyler yapıyorum falan. Geçen gün, dün bir ajansa gittik. Etkinlik gibi bir şey vardı. YouTube etkinliği. Kadın YouTuber'lar için. Giderken şimdi saç <laughs> YouTuber'ı kafaya bak, anladın mı? Ne yaptım? Hemen buradan böyle bir topuz gibi bir şey ki hani şu gördüğünüz bak çok net gördüğünüze eminim. Şurada bir sarılık, devamında pembelik var. Bak. En azından onlar görünmesin diye. Sonra böyle paylaştıkları videolar, içeriklere falan bakıyorum. Hani saçlarım arkadan nasıl görünüyor. Bir baktım gayet güzel görünüyor. Bak hatta buraya koyayım görselini de size. Tek renkmiş gibi. Bütün videolarda, fotoğraflarda falan öyle çıkmış. Ya bunun sebebi işte şu Head and Shoulders şampuanın saçlarımın o çok koyu pembe olan, cırt cırt olan yerlerini akıtması ve biraz daha böyle bir soft hale getirmesi. Deneyebilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ay pardon. <laughs> Çarptım ama. Bakalım bir sonraki video ne olacak? Beni Instagram'dan takip etmeyi sakın unutmayın. Hepinizi öpmüş müydüm? Ben böyle haftada 2 kere falan sizi öpüyorum. Hadi bay bay.